Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın setinden bilgiler geldi arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın yirmi altıncı bölümde Pelin'in evinde Bebek'te hala da çekimler devam ediyor arkadaşlar. Bu bilgiler geldi, aktarıyorum sizlere. Birkaç saat sonra bomba gibi bir spoiler sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. Güzel görüntülerimiz olacak. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Pelin'in evinin adresi geldi arkadaşlar. Bu bilgileri de sizlere aktarıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Güzel paylaşımlarımız gelecek arkadaşlar. Kanalımıza abone olalım arkadaşlar. yirmi bin aboneye ulaşmamıza çok az kaldı. Umarım kısa bir sürede Yalı Çapkını hayranlarıyla birlikte yirmi bin aboneye ulaşırız. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.